Freni patlayan kamyonet dehşet saçtı. Önüne çıkan araçları ezdi geçti. Korkunç kaza Erzurum'da yaşandı.
İşte feci kaza tam da bu noktada yaşandı. Arkamda görmüş olduğunuz bu yol Erzurum şehir merkezinden Aziziye ilçesine doğru devam eden bir güzergah. Kapalı kasa bir kamyonette işte bu yolu kullanarak tam olarak bu yoldan gelerek bu şekilde ilerleyip Aziziye ilçesine gidecekti. Ancak arkamda görmüş olduğunuz kırmızı ışıklara geldiğinde freninin tutmadığını fark etti ve dört aracı biçti. Burada görmüş olduğunuz gibi hala kazanın izlerini rastlamak da mümkün. Araç parçaları yol kenarlarında hala mevcut. Kazanın boyutu ne yazık ki bununla da sınırlı kalmadı. Sürücü hakimiyetini kaybetti. Arkamda görmüş olduğunuz üniversite kavşağından Kazım Karabekir Stadyumu önüne kadar geldi. Burada da görmüş olduğunuz kırmızı ışıklarda bekleyen iki araca çarptı. Sürücü iki yüz metre ilerledikten sonra kaldırıma çarparak durabildi. Kazada altı araç kullanılamaz hale geldi. yedi kişi yaralandı.
Kamyonet durdu ancak geride korkunç bir manzara bıraktı. Her iki kavşakta da adeta can pazarı yaşandı. Kazada ilk belirlemelere göre yedi kişi yaralandı. Yaralılar kentteki hastanelere kaldırılarak tedaviye alındı. Yaralıların bazılarının durumunun ağır olduğu belirtilirken feci kazaya ilişkin soruşturma başlatıldı.